Merhaba sevgili seyirciler. Bir Hayvancılığa Sektörel Bakış programıyla da karşınızdayız. Bugün sizlere Bursa'nın Yenişehir ilçesine bağlı Marmaracık Mahallesi'nden yayın yapıyoruz. Bu mahallemizde damızlık koyun yetiştiren bir çiftlikteyiz, yerel bir çiftlikteyiz. Bu çiftliğin özelliği Romanov koyununu yetiştirmesi, damızlık olaraktan yetiştirmesi. Şu anda Romanov koyununun damızlık bölümünde, yani anaç bölümündeyiz. Şu anda yanımızda Ramazan Bey ile beraberiz, işletmenin sahibiyle. Kendisiyle Romanov koyunu hakkında güzel bir söyleşi yapacağız. Merhaba Ramazan Bey.
Merhaba.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ ol, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Biz deyiz Allah'a çok şükür. Kapılarınızı açtınız, teşekkür ederiz. Bizi çağırdınız, çiftliğimizi gördük, hayvanlarımızı tanıyacağız.
Evet.
Biraz kendinizden bahseder misiniz? Bu çiftliğin tarihçesinden biraz sizden bilgi alalım.
Vallahi çiftliği biz bunları Ukrayna'dan getirdik. Damızlık hayvan olarak. Bunların özellikleri yani çok doğum yapmaları.
Hı hı.
Bu şartlar yani üretim için.
Evet.
Evet.
Romanov koyunu bir batında tahmin, yani bildiğimde 3 ile 5 arasında bir yavru potansiyeli var.
Evet, aynı 3-5'e kadar alıyoruz yani devam, aynı şekilde alıyoruz yani yaşadık aynı şekilde.
Hı hı. Çiftliğimizde yaşadık değil mi? 5 tane yavru. Hı hı. Peki Romanov'u sadece damızlık olaraktan, yani 3-5 yavrudan dolayı mı tercih ediyoruz, yoksa et özellikleri de var mı süt yapımı bakımından?
Et özellikleri var. Etleri güzel yani, et için değil bunlar, sırf damızlık üzerine.
Aha.
Üretim için yani.
Üretim için yapıyorsunuz.
Evet.
Tamamdır. Bir sene içerisinde kaç tane yavru elde ediyoruz?
Vallahi şimdi senede bunları demeyelim de 14-15 ayda çift ürün. Yani iki sefer doğum yaparlar yani.
Çizme iki batında.
He.
Toplamda yani maksimum verim alımında 10 tane yavru yapabiliyor 14 ayda, 15 ayda.
Ya şimdi hepsi özellik hepsi 10 tane olmada 8 olur mesela ki. Kimisi 5 yapar, kimisi 3 yapar, kimisi 4 yapar.
Hı hı. Evet.
Yani 8.
Şu anda anaçların yanındayız, annelerin yanındayız. Bunların bakımlarıyla alakalı sizden bilgi alalım.
Bakımlarına çok zor bir bakımı yok yani. O kadar fazla bir şeyi de yok bakımı.
Hı hı.
Yani yonca türü, arpa, Yani gün sezonu yeni doğum yaptığı süt türü, süt yemi gibi şeyleri veriyoruz. Küspe veriyoruz yani şey olsun diye.
Evet. Hı hı. Peki merayla bağlantısı nasıl hayvanların?
Süt yemi.
Meraya geliyor mu bir sıkıntı?
Vallahi bunların merayla bağlantısı yok. Şöyle yani salsız olur.
Hı hı.
Salsız olur da bunları her sezonda meraya salma şansı yok. Çünkü üretimci fazla yavru yaptığı için meyra etmiş olsa bu sütü toparlayamaz.
Evet.
O yavruyu da bakamaz.
Hı hı.
Yani geçiyor bir gezinti olarak getirirsin o.
Hava aldırmak için bir dolaştırıyor sadece.
Aynen de o şekilde yani. Yani dağda bayırda ben bunlara bakarım da bu ürünü alırım diye o kadar bir şey değil yani.
Hı hı.
Olur da sağlıklı olmaz yani.
Peki bu hayvanın kökeni neresi? Nereden geliyor bu hayvanlar?
Bu hayvanlar Rusya, Ukrayna'dan.
Rusya'dan geliyor.
Evet, oradan ithal edildiler.
Oradan geldiler.
Evet.
Peki bizim ortamımıza, bizim iklim şartlarımıza ayak uydurmaları ne şekilde?
Uyudurma çok iyi. Biz yani baştan hep sıkıntılıydık ama şimdi orada eksilerin üzerine burası o sıcaklara dayanıyor yani.
Bir sorun yaşamadılar değil mi?
2 sene gibi oldu bizim elimizde bunlar.
Hı hı.
Dayanıyor yani. Güzel.
Genel olarak soğuğu seviyorlar ama.
Soğuğu.
Hı hı.
Yok, sıcaktan bir sıkıntıları yok.
Sıcakta da sıkıntı yok.
Hiç sıkıntıları yok yani, rahat yani.
Hı hı. Peki anaçlarla ilgili söylemek istediğiniz başka bilgi var mı bizim istediğimiz?
Vallahi anaçlarla başka ilgili bir şey söyleyeceğimiz niye olabilir? Yani rahatlıkla doğurduğu yavruyu bakabiliyor. Hayvan kendi sevgisini kendi ediyor.
Hı hı.
Başka öyle bir sıkıntıları.
Peki 3-5 yavruda emzirmede sıkıntı yaşanıyor mu? Siz dışarıdan takviye yapıyor musunuz?
Şimdi bunları emzirme ortamında bize yani 4 tane falan biz bunları yavru büyüttük. Bir koyun 4 tane büyüttü.
Hı hı.
Onları ayrı bir kafeslere kapıyoruz. Orada anayla yavru hiç salmıyoruz. Acıkan emiyor, acıkan emiyor o şekilde. Düzenli bakım yapıyoruz tabii.
Düzenli bakım yapılıyor.
Evet, o şekilde yani.
Yani dışarıdan siz yavrulara herhangi bir müdahale yapmıyorsunuz.
Hiç müdahale etmedik.
Ha, kendisi yetiştirebiliyor yavrusunu.
He, şu anda olmayanın çok şey olursa sen de önemli yani yapmadık biz yani.
Hı hı.
Yeterli geliyor.
Peki şu anda bu sürümüzün arasında koçlar da var. Şu anda koç katımındalar.
Evet, şu an
Ne kadar süre beraber kalacaklar?
bir ay 40 gün falan.
Bir ay 40 gün kaldıktan sonra ondan sonra hayvanlarımız ayırıyorsunuz koçları.
Evet. Ayırıyoruz yeniden, evet. Evet.
Peki kan uyumunda, kan akışı olayında koçlarımızı değiştirme olayında nasıl yapıyorsunuz? Şu anda hayvanlarımız yeni.
Evet.
Yeni geldikleri için bir kan uyuşmazlığı olmaz ama
Şu anda yok, evet. İlerisi için yeniden ithal etmenin hesabını yapıyoruz yani.
koç ithaleti yapıp taze kan olaraktan buraya getireceksiniz.
Yeniden ithal edeceğiz, buraya edeceğiz. Evet. Tabii.
Anladım.
O şekilde. Ya çoban sıkıntısı, şimdi çoban bulma sorunu büyük yani. Herkes bu işleri yapmıyor.
Hı hı.
O şekilde çoban sıkıntısı olmadığı için de içeride bakıyoruz yani biz bunlara.
Normalde çobanımız olsa hayvanları meraya salabiliriz.
Merayı salabilirsin tabii tabii, düzenli bir şey salınır.
Meraya da gider ama. Hı. Ama şu anda birçok yeri zaten sıkıntısı, çoban sıkıntısı, çalıştırma yani istihdam sıkıntısı yaşıyor birçok işletme.
Evet, her yerde.
Sizde de aynı problem yaşanıyor demek.
Aynen de aynen de öyle, aynen doğru söyledin, aynı sıkıntı.
Evet sevgili seyirciler, şimdi kuzu ağılındayız. İkinci bölüme geçtik. Şu anda kuzularımızın arasındayız. Ramazan Bey, şu anda damızlıkları öğrendik. Şu anda kuzuların yanına geldik. Kuzular hakkında sizden biraz bilgi alalım.
Vallahi kuzular, bu kuzular 3,5-4 aylık gibi. Anneden doğduktan sonra 3,5-4 ay içerisinde bu hale geliyorlar.
Hı hı. Peki Romanov koyunları ilk doğduğu zaman ne renk oluyorlar? Yani bildiğim kadarıyla simsiyah.
Yavruları siyah olur.
Siyah olur. Ondan sonra ikinci tüyler çıkmaya başlayınca yani zaman geçtikçe grileşmeye anneler gibi o halini alıyor.
Ondan sonra zaman zaman tabii zaman zaman grileşiyor yani, böyle şey diyor. Evet. Annelerin o halini alıyor yani.
Peki şimdi bir batında 4-5 yavrudan bahsediyoruz. Peki 4-5 yavru doğduktan sonra siz ilk doğumda müdahale ediyor musunuz?
Evet. İlk doğumda müdahale ettiğimiz yani doğumları çok rahat, çok güzel. Yalnız çok yavru olduğu anda yavruları bir araya toplayıp özel kafeslere kapıyoruz.
Hı hı.
Kafeslerde birkaç zaman orada şeyde yani yavrular annesini benimseyince o şekilde yardımcı oluyoruz yani.
Evet. Sadece yardımcı o noktada oluyorsunuz.
Evet. Öbür türlü yani çok şey yani gaddar bir şey bir hayvanlar, canlı bir hayvanlar. Ufacık da olsa cin gibi hemen kalkıp annesini hemen biliyor yani.
Hı hı.
Bizim buranın hayvana bakıyoruz daha cesaretli ya.
Ona göre daha cesaretli.
Ya aynen de öyle.
Hı hı. Peki ne kadar süre annesinin yanında kalıyor? Ne zaman sütten ayırıyorsunuz?
Vallahi biz bunları 2,5 ay gibi, 3 ay gibi olanı normalde ayırıyoruz.
Normalde ayrılıyor, ayrı bölüme bağlanıyor.
Evet, ondan sonra 3,5-4 aylık olduktan sonra bunlar kendinden başlıyorlar yeniden eşleşmeye, yavrular koçlanmaya yani.
Şimdi yavruların ergenliğe gelme süresini soruyorum. Ne kadar sürede?
Şu anda gelirler.
Şu anda geldi 4,5.
3,5-4 aydan sonra koçlanıyorlar. Yani biz ama hiç salmadık yani koçlarını.
Daha salmadınız şu anda.
Salmadık. Erkeği ayırdık işlerinden, koçlanıyoruz zaten.
Şu anda arkamızdakiler dişi mi?
Başlamışlar. Bunlar dişi takım, evet.
Bir de erkeklerimiz var yan tarafta.
Öbür zaten erkeklerimiz var, bölüm bölüm tabii ki.
Aha, hepsini ayırdınız.
Hepsine ana ayrı.
Damızlıklar orada, kuzular burada, dişiler, erkekler de orada. Peki erkekleri ne olarak kullanacaksınız, ne yapacaksınız?
Evet. Valla erkekler damızlık olarak satacağız.
Hı hı.
İyi olanları, daha şey olanları ona göre bilmiyorum herhalde bir şeyler yapacağız.
Evet.
Yani damızlık ortam olarak, yani bunu da damızlık için biz üretiyoruz zaten.
Aha.
O şartlarda.
Peki şimdi bu kuzuları damızlık olarak verdiğinizde, yani şu anda 4 aylıklar çiftleşmeye hazırlar. Ağrı'ya yolladık bunları veyahut da başka bir yere yolladık.
Evet.
Herhangi bir şey ekstradan yapmamıza gerek var mı? Yoksa alıp götürdüğümüzde orada bakmaya devam edebilir miyiz? Yani bu hayvanların direnci açısından soruyorum.
Direnci açısından zaten biz buna buradan gönderip aşılarını yaptırıyoruz ilçe tarımlardan.
Hı hı.
Sevklerini alıyoruz. Yani orada da çok bir sıkıntı yaşamıyorlar yani. Gönder aynen de adapte oluyor yani.
Gittiği yere hemen adapte oluyor zaten.
Gönder burada hiçbir sıkıntı yaşamadık yani. Aşıda bir hayvanlar üretim için.
Hı hı.
Yani bugün 3 tane, 4 tane, 5 tane yavru yapıyor. Ne yapıyor? Devamlı üretmek için şey.
Sürekli üretim çiftliği devam ediyor zaten o.
Evet. Fabrika gibi yani affedersin.
Fabrika gibi devam, seri üretimde.
Aynen de doğru söylüyorsun.
Peki bunların diğer ırklarla melezleme yapsak, yani et verimi yüksek ırklarla melezleme yapsak nasıl olur sizce?
Onu düşünüyoruz. O işi düşünüyoruz yani.
Hı hı.
Hatta bu sene bunlardan birkaç koyunu saldık, tam randıman şey görükmedi de yani düşünüyoruz yani onu.
Ha, öyle bir seleksiyonda yapacaksınız yani çalışma.
Yani yapmayı düşünüyoruz. Yani şimdi bizim buranın hayvanını iri koç çalıp damızlık o mernozlardan ilerisi için yani o işi olabilirim yani iyi mi olur kötü. Hepsi değil de öyle bir iki tane bir düşüncemiz vardı ama yapmadık yani yapmayı düşünüyoruz yani.
Hı hı. Evet. Umarız bizim bölgenin hayvanları için de güzel olur. Yani doğum oranı yüksek hayvanlarımızı elde ederiz inşallah böyle melezlemelerle.
Evet aynen.
Hem dayanıklılığı artır, hastalıklara direnci yükselen ırklar elde ederiz.
Aynen.
Bu çalışmalar inşallah hani sadece sizler açısından değil devletimizin açısından da yapılabilir duruma gelir inşallah.
İyi bir şey oluyor. Doğru söylüyorsun. Ya bunların şeysi yani bizim buranın hayvanı hayatta öyle 3,5-4 ayda bizim buranın ufak yavru koçlanmaz. En az 7-8 aylık. Bunlar tam bizim hayvana bir katla fark atıyor.
Hı hı.
Bu 4 aylık koçlan, bizimki 8 aylık olmadan koçlanmaz zaten.
Evet, bir farkı var zaten o noktada.
Koca gelmez. Ha, çok yani şu arada fark çok.
Hı hı.
Şimdi normalde üretim için her şeyde fark çok. İsteyen de çok. Herkes istiyor. Konya, Kars, bilmem her yerden gelip alabiliyorlar bunu yani.
İsteyip gelip alabiliyorlar.
Demek tabii tabii.
Hı hı.
Demek ki millet randıman alabiliyor ki onun için geliyor yani. Alamazsa gelmez.
Yani şimdi şöyle baktığımızda 4-5 yavrunun verildiği bir batında doğan yavruyu gördüğümüzde ben de isterim bu hayvanı beslemek.
Evet değil mi? Aynen de öyle.
Ve bakımı da kolay hayvanlar. Yani böyle nazlı şey hayvanlar değil.
Bakım kolay. O kadar zor bir bakımı yok yani. Yok yok.
Hı hı.
Yani düzenli saatini suyutunu çekeceksin. Düzenli neyse onu şey ilacı şey her şey zaten şimdi şöyle. O şekilde yani.
Evet.
Öyle bir zor bakımı da yok yani.
Aynen. Tamam, çok teşekkür ederiz Ramazan Bey verdiğiniz bilgilerden dolayı.
Sağ ol bize sizden.
Kapılarınızı açtınız bize, Romanov koyununun bilgilerini verdiniz. Teşekkür ederiz. Efendim bir programımızın daha burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Romanov koyununu dilimizden geldiğince anlatmaya çalışacağız size. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle.
Siz dışarıdan takviye yapıyor musunuz?
Şimdi bunları emzirme ortamında bize yani 4 tane falan biz bunları yavru büyüttük. Bir koyun 4 tane büyüttü.
Hı hı.
Onları ayrı bir kafeslere kapıyoruz. Bu arada anayla yavru hiç salmıyoruz. Azıcık anemiye, azıcık anemiye o şekilde. Düzenli bakım yapıyoruz tabii.
Düzenli bakım yapılıyor.
Evet o şekilde yani.
Yani dışarıdan siz yavrulara herhangi bir müdahale yapmıyorsunuz.
Hiç müdahale etmedik.
Ha, kendisi yetiştirebiliyor yavrusunu.
Ha, şu anda olmayanın çok şey olursa sen de önemsen yapmadık biz yani.
Hı hı.
Yeterli geliyor.
Peki şu anda bu sürümüzün arasında koçlar da var. Şu anda koç katımındalar.
Evet şu an
Ne kadar süre beraber kalacaklar?
1 ay 40 gün falan.
Bir ay 40 gün kaldıktan sonra ondan sonra hayvanlarımız ayırıyorsunuz koçları.
Evet. Ayırıyoruz yeniden evet. Evet.
Peki kan uyumunda, kan akışı olayında koçlarımızı değiştirme olayında nasıl yapıyorsunuz? Şu anda hayvanlarımız yeni.
Değil. Evet.
Yeni geldikleri için bir kan uyuşmazlığı olmaz ama
Şu anda yok evet. İlerisi için yeniden ithal etmenin hesabını yapıyoruz yani.
koç ithalatı yapıp taze kan olaraktan buraya getireceksiniz.
Yeniden ithal edeceğiz, buraya edeceğiz. Evet. Tabii.
Anladım.
O şekilde. Ya çoban sıkıntısı şimdi çoban bulma sorunu büyük yani. Herkes bu işleri yapmıyor.
Hı hı.
O şekilde çoban sıkıntısı olmadığı için de içeride bakıyoruz yani biz bunlara.
Normalde çobanımız olsa hayvanları meraya salabiliriz.
Merayı salabilirsin tabii tabii düzenli bir şey salınır.
Meraya gider ama. Hı. Ama şu anda birçok yeri zaten sıkıntısı, çoban sıkıntısı, çalıştırma yani istihdam sıkıntısı yaşıyor birçok işletme.
Evet her yerde.
Sizde de aynı problem yaşanıyor demek.
Aynen de aynen de öyle aynen doğru söyledin aynı sıkıntı.
Evet sevgili seyirciler, şimdi kuzu ağılındayız. İkinci bölüme geçtik. Şu anda kuzularımızın arasındayız. Ramazan Bey, şu anda damızlıkları öğrendik. Şu anda kuzuların yanına geldik. Kuzular hakkında sizden biraz bilgi alalım.
Vallahi kuzular bu kuzular 3,5-4 aylık gibi anneden doğduktan sonra 3,5-4 ay içerisinde bu hale geliyorlar.
Hı hı.
Ya peki Romanov koyunları ilk doğduğu zaman ne renk oluyorlar? Yani bildiğim kadarıyla simsiyah.
Yavruları siyah olur.
Siyah olur, ondan sonra ikinci tüyler çıkmaya başlayınca yani zaman geçtikçe grileşmeye anneler gibi o halini alıyor.
Ondan sonra zaman zaman tabii zaman zaman grileşiyor yani böyle şey diyor. Evet. Annelerin o halini alıyor yani.
Peki şimdi bir batında 4-5 yavrudan bahsediyoruz. Peki 4-5 yavru doğduktan sonra siz ilk doğumda müdahale ediyor musunuz?
Evet. İlk doğumda müdahale ettiğimiz yani doğumları çok rahat, çok güzel. Yalnız çok yavru olduğu anda yavruları bir araya toplayıp özel kafeslere kapıyoruz.
Hı hı.
Kafeslerde birkaç zaman orada şey yani yavrular annesini benimseyince o şekilde yardımcı oluyoruz yani.
Evet. Sadece yardımcı o noktada oluyorsunuz.
Evet. Öbür türlü yani çok şey yani gaddar bir şey bir hayvanlar, böyle canlı bir hayvanlar. Ufacık olsa cin gibi hemen kalkıp annesini hemen biliyor yani.
Hı hı.
Bizim buranın hayvana bakın daha cesaretli ya.
Ona göre daha cesaretli.
Aynen de öyle.
Hı hı. Peki ne kadar süre annesinin yanında kalıyor? Ne zaman sütten ayırıyorsunuz?
Vallahi biz bunları 2,5 ay gibi, 3 ay gibi olanı normalde ayırıyoruz.
Normalde ayrılıyor, ayrı bölüme alınıyor.
Evet, ondan sonra 3,5-4 ayda olduktan sonra bunlar kendinden başlıyorlar yeniden eşleşmeye, yavrular koçlanmaya yani.
Şimdi yavruların ergenliğe gelme süresini soruyorum. Ne kadar sürede?
Şu anda gelirler.
Şu anda geldi. 4
3,5-4 aydan sonra koçlanıyorlar. Yani biz ama hiç salmadık yani koçlarını.
daha salmadınız şu anda.
Salmadık. Erkeği ayırdık işlerinden koçlanıyor zaten.
Şu anda arkamızdakiler dişi mi?
Başlamışlar. Bunlar dişi takım evet.
Bir de erkeklerimiz var yan tarafta.
Öbür zaten erkeklerimiz var bölüm bölüm tabii ki.
Aha, hepsini ayırdınız.
Hepsine ana ayrı.
Damızlıklar orada, kuzular burada, dişiler, erkekler de orada. Peki erkekleri ne olarak kullanacaksınız, ne yapacaksınız?
Evet. Valla erkekler damızlık olarak satacağız.
Hı hı.
İyi olanları, daha şey olanları ona göre bilmiyorum herhalde bir şeyler.
Merhaba sevgili seyirciler. Bir hayvancılığa sektörel bakış programıyla da karşınızdayız. Bugün sizlere Bursa'nın Yenişehir ilçesine bağlı Marmaracık Mahallesi'nden yayın yapıyoruz. Bu mahallemizde damızlık koyun yetiştiren bir çiftlikteyiz, yerel bir çiftlikteyiz. Bu çiftliğin özelliği Romanov koyununu Yetiştirmesi, damızlık olaraktan yetiştirmesi. Şu anda Romanov koyununun damızlık bölümünde, yani anaç bölümündeyiz. Şu anda yanımızda Ramazan Bey ile beraberiz, işletmenin sahibiyle. Kendisiyle Romanov koyunu hakkında güzel bir söyleşi yapacağız. Merhabalar Ramazan Bey.
Merhabayın.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ ol, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Biz deyiz Allah'a çok şükür. Kapılarınızı açtınız, teşekkür ederiz. Bizi çağırdınız, çiftliğimizi gördük, hayvanlarımızı tanıyacağız.
Evet.
Biraz kendinizden bahseder misiniz? Bu çiftliğin tarihçesinden biraz sizden bilgi alalım.
Vallahi çiftliği biz bunları Ukrayna'dan getirdik. Damızlık hayvan olarak. Bunların özellikleri yani çok doğum yapmaları.
Hı hı.
Bu şartlar yani, yani üretim için.
Evet.
Evet.
Romanov koyunu bir batında tahmin, yani bildiğimde 3 ile 5 arasında bir yavru potansiyeli var.
Evet, aynı 3-5'e kadar alıyoruz yani devam, aynı şekilde alıyoruz yani
Hı hı. Çiftliğimizde yaşadık değil mi? 5 tane yavru.
yaşadık aynı şekilde.
Hı hı. Peki Romanov'u sadece damızlık olaraktan, yani 3-5 yavrudan dolayı mı tercih ediyoruz, yoksa et özellikleri de var mı? Süt yapımı bakımından.
Et özellikleri var. Etleri güzel yani, et için değil bunlar, sırf damızlık üzerine.
Aha.
Üretim için yani.
Üretim için yapıyorsunuz.
Evet.
Tamamdır. Bir sene içerisinde kaç tane yavru elde ediyoruz?
Vallahi şimdi senede bunları demeyelim de 14-15 ayda çift ürün. Yani iki sefer doğum yaparlar yani.
Çizma iki batında.
He.
Toplamda yani maksimum verim alımında 10 tane yavru yapabiliyor 14 ayda, 15 ayda.
Ya şimdi hepsi özellik hepsi 10 tane olmasa 8 olur mesela ki. Kimisi 5 yapar, kimisi 3 yapar, kimisi 4 yapar.
Hı hı. Evet.
Yani 8.
Şu anda anaçların yanındayız, annelerin yanındayız. Bunların bakımlarıyla alakalı sizden bilgi alalım.
Bakımlarına çok zor bir bakımı yok yani. O kadar fazla bir şey de yok bakımı.
Hı hı.
Yani yonca türü, arpa. Yani günün sezonu, yeni doğum yaptığı süt türü, süt yemi gibi şeyleri veriyoruz. Küspe veriyoruz yani şey olsun diye.
Evet. Hı hı. Peki merayla bağlantısı nasıl hayvanların?
Süt yemi.
Meraya geliyor mu bir sıkıntı?
Vallahi bunların merayla bağlantısı yok. Şöyle yani salsız olur.
Hı hı.
Salsız olur da bunları her sezonda meraya salma şansı yok. Çünkü üretimci fazla yavru yaptığı için meyre etmiş olsa bu sütü toparlayamaz.
Evet.
O yavruyu da bakamaz.
Hı hı.
Yani geçiyor bir gezinti olarak gezdirirsin o.
Hava aldırmak için bir dolaştırıyor sadece.
Aynen de o şekilde yani. Yani dağda bayırda ben bunlara bakarım da bu ürünü alırım diye o kadar bir şey değil yani.
Hı hı.
Olur da sağlıklı olmaz yani.
Peki bu hayvanın kökeni neresi? Nereden geliyor bu hayvanlar?
Bu hayvanlar Rusya, Ukrayna'dan.
Rusya'dan geliyor.
Evet, oradan ithal edildiler.
Oradan geldiler.
Evet.
Peki bizim ortamımıza, bizim iklim şartlarımıza ayak uydurmaları ne şekilde?
Uyudurma çok iyi. Biz yani baştan hep sıkıntılıydık ama şimdi orada eksilerin üzerine burası o sıcaklara dayanıyor yani.
Bir sorun yaşamadılar değil mi?
2 sene gibi oldu bizim elimizde bunlar.
Hı hı.
Dayanıyor yani. Güzel.
Genel olarak soğuğu seviyorlar ama.
Soğuğu.
Hı hı.
Yok, sıcaktan bir sıkıntıları yok.
Sıcakta da sıkıntı yok.
Hiç sıkıntıları yok yani, rahat yani.
Hı hı. Peki anaçlarla ilgili söylemek istediğiniz başka bilgi var mı bizim istediğimiz?
Vallahi anaçlarla başka ilgili bir şey söyleyeceğimiz niye olabilir? Yani rahatlıkla doğurduğu yavruyu bakabiliyor. Hayvan kendi sevgisini kendince ediyor.
Hı hı.
Başka öyle bir sıkıntıları yok.
Peki 3-5 yavruda emzirmede sıkıntı yaşanıyor mu?
Ses.
Evet.
Yani damızlık ortam olarak yani bunda damızlık için biz üretiyoruz zaten.
Aha.
O şartlarda.
Peki şimdi bu kuzuları damızlık olarak verdiğimizde, yani şu anda 4 aylıklar çiftleşmeye hazırlar. Ağrı'ya yolladık bunları veyahut da başka bir yere yolladık.
Evet.
Herhangi bir şey ekstradan yapmamıza gerek var mı? Yoksa alıp götürdüğümüzde orada bakmaya devam edebilir miyiz? Yani bu hayvanların direnci açısından soruyorum.
Direnci açısından zaten biz buna buranın gönderik aşılarını yaptırıyoruz ilçe tarımlardan.
Hı hı.
Sevklerini alıyoruz. Biz yani orada da çok bir sıkıntı yaşamıyorlar yani. Gönder aynen de adapte oluyor yani.
Gittiği yere hemen adapte oluyor zaten.
Gönder burada hiçbir sıkıntı yaşamadık yani. Aşıda bir hayvan var üretim için.
Hı hı.
Yani bugün 3 tane, 4 tane, 5 tane yavru yapıyor. Ne yapıyor? Devamlı üretmek için şey.
Sürekli üretim çiftliği devam ediyor zaten o.
Evet. Fabrika gibi yani affedersin.
Fabrika gibi devam, seri üretimde.
Aynen de doğru söylüyorsun.
Peki bunları diğer ırklarla melezleme yapsak, yani et verimi yüksek ırklarla melezleme yapsak nasıl olur sizce?
Onu düşünüyoruz. O işi düşünüyoruz yani.
Hı hı.
Hatta bu sene bunlardan birkaç koyunu saldık, tam randıman şey görükmedi de yani düşünüyoruz yani onu.
Ha, öyle bir seleksiyonda yapacaksınız yani çalışma.
Yani yapmayı düşünüyoruz. Yani şimdi bizim buranın hayvanını iri koç çalıp damızlık olan mernozlardan ilerisi için yani o işi olabilirim yani iyi mi olur kötü. Hepsi değil ya.
Hı hı.
Öyle bir iki tane bir düşüncemiz vardı ama yapmadık yani yapmayı düşünüyoruz yani.
Evet. Umarız bizim bölgenin hayvanları için de güzel olur. Yani doğum oranı yüksek hayvanlarımızı elde ederiz inşallah böyle melezlemelerle.
Evet aynen.
Hem dayanıklılığı artır, hastalıklara direnci yükselen ırklar elde ederiz.
Aynen.
Bu çalışmalar inşallah hani sadece sizler açısından değil, devletimizin açısından da yapılabilir duruma gelir inşallah.
İyi bir şey oluyor. Doğru söylüyor. Ya bunların şeysi yani bizim buranın hayvanı hayatta öyle 4 ayda bizim buranın ufak yavru koçlanmaz. En az 7-8 aylık. Bunlar tam bizim hayvana bir katla fark atıyor.
Hı hı.
Bu 4 aylık koçlan, bizimki 8 aylık olmadan koçlanmaz zaten. Koca gelmez.
Evet, bir farkı var zaten o noktada.
He, çok yani şu arada fark çok.
Hı hı.
Şimdi normalde üretim için her şeyde fark çok.